Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ender Olimpiyatları yapacağız arkadaşlar. Daryl'ımız olsaydı Süper Ender de yapacağız. Ama Daryl yok şu an. Sadece görüyorsunuz. Gösteriyorum ben. Evet, altın Barley geldi. Aha, şu namussuz yok arkadaşlar. Bir çıkmıyor. Bir çıksa ama çıkmıyor. Cin verdi. Mortis verdi. Hala Daryl ortada yok. Şimdi arkadaşlar El Primo ile tek hesaplaşma giriyorum. Dördünde oynayacağım. En çok hangisiyle kupa kasarsam o birinci olacak arkadaşlar. En çok. Bakalım en çok hangisi kupa kazanacak. Frank çıldırmış. Üf. Süpleksi attı ve öldük. Dönmez. Uf, bu çok kötü oldu. -6 yedik. Ve -6. Çok kötü bir El Primo. Allah belanı versin. Köyüne git. Köyünde oynasın. Şimdi en sevdiğim karakter. Oyunda en sevdiğim karakter olan. Ben neredesin? Heh. Rosa. Rosa ile çok iyiyim. Birincilik cepte Rosa ile. Aynısı Barley için de geçerli. Bak şimdi bak. Gelin oğlum buraya. Çok güzel değil mi ya böyle? Hı. Oyun beni fake'e getiriyorsun. Oyun beni fake'e getirme.
Bayraklık çeşme olmuşsun ha? Yalan yalan. Parayı veriyor, biriktirecekmiş lan. Sen bir evdeki avradına güvenmiyorsun yani. Tamam mı? Bu yalanları geçin geçin.
Arkadaşlar.
Biriktirecekmiş de hesabında yok Nurten'in hesabında parayı biriktirecekmiş. Lafa bak. Mantıklı bir yalan üret. Yalan mantıklı.
Lan internet gitme. Hayır. Ne alır beni. Arkadaşlar şöyle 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 geliyorum. Aga be ölmüyor. La hala neden 9? Şurası bir düşün, bir 3'e 4'e. Aha, Jackie'yi alabilir miyim bilmiyorum. Bakın şöyle ulti kasayım bari. Gel lan. Bro net alırım ama bro sıkıştırdık. Hadi gel gel lan. Ama bro'nun ultisi dolmak üzere arkadaşlar. Hadi hadi gel lan. Böyle sıkıştır. Hadi gel oğlum hadi.
<laughs> Arkadaşlar maalesef bunu yapmak zorunda kaldım. Bu şerefsizliği gerçekten yaptım. Evet. Aa, Crow. Birinci kesinlikle Crow. Hayır beni çekme. Beni çekme abi. Abi beni çekme abi tamam. Abi lan yürü git lan. Arkadaşlar Rosa artı 5.
Elleme. Onu bunlara yediremem. Tamam mı? Yediremem.
Şimdi Poco'da. Lan Poco'yu bulamıyoruz arkadaşlar. Aha şurada lan.
Niye gizli saklı iş yapıyorsun Ender o zaman? Niye gizli saklı iş yapıyorsun? Niye gizli saklı? Tamam, ne amaçla verdin o parayı? Bana açıklama, mantıklı açıklama yap. Biriktiriyorsun değil mi? Nurten'de mi birikiyor? Ha, Nurten'de mi birikiyor?
Poco'muz arkadaşlar birazcık az vuruyor.
Niye senin hesabın yok mu?
O yüzden bir kutu <laughs> açmak için hepimizi vermemiz lazım.
Tamam. Onlar gizli saklı para biriktiriyorsa bunun altında ben bir şey arıyorum. Tamam mı? Sen evindeki avradına güvenmiyorsun. Beni enayi yerine koyuyorsan tamam mı?
Oh. Cin bizi alır arkadaşlar bence. Biz de onu alabiliriz çünkü canı 3 mü? O bayağı.
Senin yalanlarından 3-4 gündür üst üste yalanlarından sıkıldım ben artık. Ha? Sen bir yalana meyil veriyorsan tamam mı? Benim sana güvenim yok.
4 seviye cin arkadaşlar karşımıza.
Tamam mı? Sen yalan konuşuyorsan sen bir boklar yiyorsundur. Tamam mı? İnsan gizli saklı bir bok yerse yalan konuşur. Tamam mı?
Şu an bütün çalılara pustuk bakıyoruz. Oh, oh.
Öyle mi?
Ah.
He, öyle değil mi? Tamam. Ben farklı babanım. Her şeyini de aşağıya fırlatmazsan ben şimdi benim adım Sevim değil. Tamam mı? Her şeyini aşağıya fırlatacağım. Defol git. Bu 50 gıcık borcumu da kapatıyorsun. Tamam mı? Kapatıyorsun. Yeter artık. Yeter. Ben kaldıramıyorum ya. Evde çene yapmıyorum. Huzur var. Ama gidiyorsun yalan konuşuyorsun. Huzursuzluk yaratıyorsun. Gizli saklı iş çeviriyorsun. Huzursuzluk yaratıyorsun. O fırına da ben geleceğim ha. O fırına gelip her gün oturacağım. O sultanı da arayacağım. Gel yapıtını başıma yık diyeceğim. Ya da gel adam gibi sen de otur diyeceğim. Ben o fırına gireceğim bundan sonra.
Can bas.
Gireceğim bundan sonra. İşine geldi çünkü değil mi? Öğlen aralarında git.
Dur bakalım arkadaşlar.
Aralarında git. Adrese götür sigara.
6.
Yaparken seviyorum. Şöyle yap.
Ya El Primo kesinlikle birinci olamıyor da. Oha, Poco'ya kaç tane görev varmış.
Tamam, biz videodan sonra Poco ile biraz kasarız. Barley. Hangisiyle oynasam? Hangisiyle oynayayım? Yanımda kuzenim var. Altın Barley. Poco'nun skin'i yok bende. Rosa'nın arkadaşlar, Rosa'nın zaten oyunda bir skin'i yok. El Primo'nun arkadaşlar 39 taşa gelmişti. Alacaktım ama sonra vazgeçtim.
Benim evimi kurcalayacağım, param arayacağım.
Şöyle Mortis rahat alabileceğim biri. Gel lan buraya.
Bildiğim halde yalan söylüyorum ya. Ben dürüstlük istiyorum Enver abi. Vereceksin Enver. Vereceksin. Vermek zorundasın. Sen hesap vermek zorundasın. Evet. Ben nasıl vermek zorundaysam sen de vermek zorundasın.
Şöyle atalım ki.
O zaman vermeyelim birbirimize hesabı. Birbirimizden gizli saklı iş çevirelim. Ben kendi hayatımı yaşayayım. Sen kendi hayatını yaşa. Böyle mi evlilik olur?
Uf.
Ben de sıkıldım Enver. Ben de bunaldım. Bak ben senden kötü bunalmışım. Evet. Ben de öyleyim Enver. Ben de öyleyim. Tamam mı? Sen benim neler yaşadığımı sen beni bilmiyorsun. Tamam mı? Sabah gidiyorsun, akşam geliyorsun. Öğlen geliyorsun, sigaranı içip gidiyorsun. Tamam mı? Ha? Ben de yaşıyorum. Tamam mı?
Tamam, sen de oradan. Lan çıkamam. Lan nasıl çıktın?
Ben sevgiyi unutmuşum. Ben her şeyi unutmuşum. Ben hiçbir şey
Ben de. Ben de ya. Hayır ya, kasma.
görmüyorum. Ben kendi kafama göre takılıyorum.
Artı 5. Aa, arkadaşlar şu an Poco mu Barley mi üst tura geçecek. Onun için ne yapalım? Tamam, zaten Poco direkt geçiyor arkadaşlar. Ben şöyle minik bir kağıda R Murat Baba reddet. Dik. Dur şey alalım. Rahatsız etme modunu açtık. Tamam. Bir de Barley'e yazıyoruz böyle. Kayra şunları arkanda saklayıp bana gösterir misin? Birinde R yazıyor, birinde B yazıyor. B'yi çekersem Barley Poco'ya falan oynayacak ama Rosa'yı yani R'yi çekersem Bir iki elde de tut. Birini seçeceğim. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Sol elinde. Ne? R yazıyor. Maalesef Barley elendi arkadaşlar. Barley güle güle. O yüzden Rosa'yı alıyorum. Rosa ile savaş topu gireceğim. Poco ile de aynı şekilde savaş topu gireceğim. Bakalım. Hangisi?
İki al bir de bana al ne alıyorsan al. Tamam mı? Ne alıyorsan iki al. Bana da al. Bundan sonra öyle takılacağız o zaman. Bundan sonra öyle takılacağız.
Oo. Ultisiyle öldürdüm Mike. O Frank'e bak. Öyle.
Sen bana yalan söylediğin an ben biliyorum Emre. Allah kahretsin ki sana değer vermesem zaten sen benim umurumda olmasan, seni biraz böyle sevmesem, az bir şey böyle sevgim gitmiş olsa, tamam mı? O zaman hissetmem işte. Hissetmem. Ama ben şu an hissediyorum, anlıyor musun? Ben hissediyorum bana yapılanları.
Ya yeter sen de Dynamike.
Yalan söylediğin her anı ben anlıyorum Enver. Ben seni artık çok iyi tanıyorum.
Aga be, yedik golü.
Hareketlerinden, konuşmalarından.
Net yedik. Ben dedim zaten K2 gol attı. Hadi bir gol daha atarsan adının hakkını veriyorum. K2 gol, 2 gol de atıyor.
Ben seni tanıyorum. Çevremde var mı acaba benim kadar seni tanıyan?
Evet.
Benim kadar kimse seni iyi tanıyamaz.
Biz şu an yendik. Aha. Rosa'ya artısını koyuyoruz. Poco ya yendin ya yenemedin. Yenemezsen Poco yarışmaya güle güle diyorsun. Yenersen devam diyorsun. Devam olursa ne yapalım? Soygun yaparız. Soygun mu ödül avı mı?
Böyle ben başımı alıp böyle gidip kafamı dinlemek istiyorum.
Oo.
Ben her şeyi bırakıp artık böyle yok olmak istiyorum artık. Yok olmak istiyorum, anladın mı? Ben gebermek, ölmek istiyorum artık ya. Ben yoruldum, yoruldum. Seninle uğraşmaktan yoruldum ya.
Lan be. Nasıl atamadık?
Sen atamadın.
Şuraya hepsine bir can basayım. Gel. Gel şimdi gel. Bunu atamazsak arkadaşlar gerçekten size yemin ediyorum Brawl Stars'ı bırakacağım. Attım. <laughs> Bırakmadım. <laughs> Burada izleyen bir yere gitmiyoruz. Top ayağıma gelmedi. Kaleye vursaydım bence net ve net goldü. Gel buraya bak, şuradasın. Anlan. Ne oluyor, ne yapıyorsun? Şöyle talihli pro. Talihli pro. O adam olmasın ya. Bırak bırak babam. İşte bu ya. Lan. Ve gol. Gol. Neyse yine kazandık. Arkadaşlar bence uzatmayalım. Bunu da bir şey çekelim. Bir kağıda yine P yazıyorum. Birine R yazıyorum. Niye yazıyorum ki? Kağıt israfı <laughs> varmış orada. Poco'nun da bir sürü görev var ya. Şu an ben bunu çektim arkadaşlar. Arkadaşlar kazanan Poco. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.